Şiirce Bir Hayat. Hüseyin Akkaya gözlerini dünyaya Nisan yağmurlarının toprağa can verdiği bir Sivas sabahında açar. Takvimler 1955'i göstermektedir. Yıldızeli'nin Bayat köyünde dünyaya gelen Hüseyin Akkaya, altı çocuklu bir ailenin tek erkek evladıdır. Babası tren şefi Mehmet Akkaya, annesi Ayşe Hanım'dır. Hayata ilk adımlarını bu kalabalık ailede atan Akkaya, ilk tahsiline Halil Rıfat Paşa İlkokulu'nda başlar. Daha ilkokuldayken arkadaşlar arasındaki duruşundan ileride farklı bir kişiliğe sahip olacağı sezilmektedir. O dönemlerde her mütedeyyin ailenin gönlünde birinci sırada İmam Hatip Okulu yer almaktadır. Bu sebeple tren şefi Mehmet Bey hiç tereddüt etmeden oğlunu Sivas İmam Hatip'e gönderir. Bugün Sivas'ın kültür hayatını renklendiren pek çok simanın da bu okuldan mezun olduğunu görmekteyiz. O zamanlar fotoğraflar siyah beyaz, hayatsa çok renklidir. Arkadaşlıklar da bir o kadar samimidir. Bu samimi ortam, Hüseyin Akkaya'nın kendi cana yakınlığı kadar sosyal bir kişilik olmasından da kaynaklanır. Onu arkadaşlarıyla tiyatroda oynarken de görebilirdiniz, Mehteran'da pala bıyıklı bir yeniçeri olarak da. Çoğu kimse bilmez, duyanlar da hocanın 18 yaş altı Türkiye üçüncüsü bir güreşçi olduğuna şaşıracaklardır. Hem sözlü hem de yazılı kültürden mümkün olduğunca beslenen Akkaya'nın en belirgin özelliklerinden birisi de geniş bir şiir hafızasına sahip olmasıdır. İlk şiir sevgisini ilkokul yıllarında babası Mehmet Akkaya'dan almıştır. Bir demiryolcu olan babası iş dönüşü eve geldiğinde akşamları divana oturup Sümmani, Emrah, Seyrani, Ruhsati gibi halk aşıklarından ezgiyle koşmalar okur. Kendisine has bir nameyle hikayeli türküler söyler. Kerem ile Aslı, Asuman'la Zeycan gibi halk hikayeleri anlatır. Şimdi kaybolmuş zamanlara gidip Sümmani ağzıyla okunmuş bir dörtlük dinlemenin vaktidir. Geçmiş zaman türkülerinden alınmış bir dörtlük. Dinleyelim.
Evvelki zamanlarda efsanelere göre her aşığın bir derdi vardır. Öyle ya, zamanın çobanlarından davarına, malına düşkün bir insan varmış. Bir gün olmuş, ağılındaki davarları yakmışlar, varmış ki davarları yanmış. Hiçbir şey kalmamış. Kendine bir efkar gelmiş, kendiliğinden başlamış birkaç beyit söylemeye. Söyle bakalım ne söylemiş. Aman Kara koyunda çanı çaldı yeridi, kürük koyunda sürülerde biridi. Asürüden arzumanım vardı, yayamadım yüreğime dert oldu. Asürüden arzumanım vardı, yayamadım yüreğime dert oldu.
Babasının kendisine has tavrıyla okuduğu bu şiirlerden seçme beyit ve dörtlükler, daha o dönemlerde Hüseyin Akkaya'nın hafızasına nakşolunmuştur. Ortaokul çağlarında ders kitaplarındaki şiirlerden pek çoğu kendiliğinden zihnine yerleşir. Yunus Emre'den Sezai Karakoç'a kadar tarihi seyri içerisinde Türk şiirinden aruz, hece ve serbest vezinle yazılmış yüzlerce şiiri ondan dinlemenin zevki başkadır. Hüseyin Akkaya'nın hayat serencamı Erzurum Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi ile devam eder. Erzurum aynı zamanda gurbetle ilk tanışmanın mekanıdır Akkaya için. Dünyevi gurbetin ilk durağıdır. Vatani aslisine duyduğu hasretin ilk temrinleri orada başlar ve gittikçe derinleşir. Tahta sandalyelerde edinilen tecessüs, hasbi dostluklar, ders çalışmaktan uykusuz kalınan geceler, tabuldotta yenilen yemekler ve dostlarla içilen sıcacık bir bardak çayın tadı, üniversite hayatında kalbe nakşolunan hatıralardır. Akkaya, Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde Türk Edebiyatı'nın her dalında bilgi ve eser sahibi Kaya Bigegil, yeni Türk Edebiyatı'ndaki müktesebatıyla herkeste hürmet hissi uyandıran Orhan Okay, divan şiirinin esrarını günümüz Türkçesiyle öğrencilerine sunan Haluk İpek'ten, derse halk edebiyatı kapısından girip rengarenk efsane ve masallara açılan Saim Sakaoğlu ve daha nice nice hocaların rahle-i tedrisinden geçmiştir. Lise yıllarındaki sosyal yönü üniversite yıllarında da devam eder. Bu yıllarda güreş merakının yerini halk oyunları alır. Üniversitede kurdukları ekiple birçok Sivas Halayı gösterisinde bulunur. Akkaya milletimizin milli ve manevi dünyası ile ilgili kültürel faaliyetlerden de geri kalmaz. Üstad Necip Fazıl'ı "Dünya Bir İnkılap Bekliyor" başlıklı konferansını vermek üzere 1977'de Sivas'a getiren ekibin içindedir. O yıllarda Büyük Doğu neslini yetiştirmek için Anadolu'yu karış karış dolaşan Necip Fazıl'ın teknesinde yoğrulan isimlerden birisi de Hüseyin Akkaya'dır. Ve evlilik, yarım asra yaklaşan bir beraberlik.
Masallardan damıtılan hayatların kalplerde çiçeklendiği devirlerdi. Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı gibi ebedi aşk hikayelerinin hafızalarda ve gönüllerde yaşadığı günlerdi. Bir defa görmenin ömür boyu bağlanmaya yettiği zamanlardı. Gördü ve bağlandı. Ve kader Hüseyin Akkaya ile Müzeyyen Ekiz'i bir vavla birleştirdi. Herkesin başında olan Hüseyin Akkaya'nın da başındadır. Geçim derdi. 1980 yılında edebiyat öğretmenliğine başlar. Hayata ve edebiyata dair öğrendiği bilgi ve tecrübeleri paylaşma vaktidir. Öğrenciler hocalarını, hocaları ise öğrencilerini çok sever. İçlerinde ailecek yıllarca görüşüp dost olduğu öğrencileri de vardır. Bir dörtlüğünde, yoldayım, yoldan içre senden sana yürürüm. Nem varsa senden başka bıraktım birer birer. Can dedin, buyur dedim, boynum sırattan ince. De bana nasıl sever ölümüne sevenler. Şeklinde ifade ettiği gibi Akkaya için hayat yolculuktan ibarettir. Yola devam etmelidir. Eder. Annesinin başın cemaatli olsun diye dua ettiği Akkaya, hem kalabalık dost meclislerinin aranılan bir şahsiyeti, hem de geniş bir ailenin biricik büyüğü oluverir. Betül, Talha, Beyza, Büşra adlarında dört çocuk babasıdır. Akkaya'nın gönül bahçesinde açan yeni çiçekler de vardır. Rana, Reha ve Neva adlarında bir erkek, iki kız torun sahibidir. Onun bir diğer hayatı da akademi dünyasıdır. 1986 yılında asistan olup İstanbul'a yüksek lisans ve doktora yapmak üzere görevlendirilir. Profesör Doktor Amil Çelebioğlu'ndan yüksek lisansını, Profesör Doktor Orhan Bilgin'den doktorasını tamamlayarak sevdalısı olduğu Sivas'a döner. 1998 yılında doçent olur. 2003 yılında da profesörlüğünü alır. Artık o, Cumhuriyet Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Eski Türk Edebiyatı profesörüdür. Hüseyin Akkaya, 1998-99 akademik yılında Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da kalır. Kral Suud Üniversitesi Diller ve Tercüme Fakültesi'nin davetiyle adı geçen fakültenin Türk Dili bölümünde misafir öğretim üyesi olarak bir yıl Türkçe dersleri verir. Akkaya bir yıllık yurt dışı tecrübesinden sonra Sivas'a ve üniversitesine döner.
Akademik hayat bütün hızıyla devam etmektedir. Makaleler, kitaplar, konferanslar, sempozyumlar. Nevresi Kadim ve Türkçe Divanı, Osmanlı Türk Edebiyatı'nda Süleyman Peygamber ve Şemseddin Sivasi'nin Süleymaniyesi, Abdülahad Nuri ve Divanı, Tarihçe-i Nevres, Süleymaniye, Tercüme-i Kaside-i Bürde, İrşadül Avam yayımlanmış eserlerinden bazılarıdır. Hüseyin Akkaya, üniversite kampüsünün sınırları içinde kalmaz, şehirle bütünleşir. Hiçbir daveti karşılıksız bırakmaz. Konferanslar verir, halkla buluşur. İlçeler dahil davet edildiği liselere gider, gençlerle kaynaşır. Ve şiir programları. Akkaya, her yıl üniversite ve şehirde münavebeli olarak Bir Demet Şiir ana başlığı altında şiir programları yapar. 13. asırdan günümüze kadar tarihi seyrini takip ederek Türk şiirinin şaheser örneklerini sahnede birbiri ardınca seyircilerle paylaşır. Her türden şiirin ezberden okunduğu, o şiirler ve şairleriyle ilgili hatıraların bir mesel tadında anlatıldığı bu programlar tam bir şiir şölenine dönüşür. Hüseyin Akkaya, Sivas'ın bir değeri olarak aramızda şiirce bir hayatı yaşamaya devam ediyor. Şiirce Bir Hayat belgeseli bir şiirle bitmelidir. Tabii ki Hüseyin Akkaya'nın şiiriyle. Dinleyelim.
Aynalarda yaşama. Bir ayna aç kalbinden esrarımla sırlanan, bahtımın süveydası içinde saklı dursun. Uçsuz prizmalarda çoğalarak kaybolan, beni yalnız kırılmış aynalarda bulursun. Bir aynadan geçince geçtim bin bir aynadan, 40 gözeden su içtim, çatladı dudaklarım. Her yol başlangıcında bir bir kapandı yollar. Aynı noktada kaldı attığım her bir adım. Kristal yamaçlara çarparak yansılanan yüzüm yüz parça şimdi. Geriye dönmek muhal. Tükendim aynalarda iğreti yaşamaktan. Beni buralardan al, beni buralardan al.